Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Arzum Olimpia Plus, bir diğer adıyla Arzum R kırk altmış bir elektrikli süpürge makinesinin e, bazı hataları var, eksikleri var. Çekimi düşük, ona bakacağız. Şimdi makinenin arkadaşlar bakın hortum kısmına baktığınızda kullanmaya bağlı ezilmeler var. Ve süpürge yaparken burası ezildiği için süpürgenin çekme yapmadığı söyleniyor. O yüzden öncelikle hortumu değişecek. Daha sonra bu kısımda frenin tutmadığını, şu anda tutuyor ama bunun da değişmesi gerektiğini söylediler. Şunu şöyle bir çıkaralım. Başlık kısmında bakalım. Şurada bir hortum var. Bu hortumun yırtık olup olmadığına bakmak lazım söküp. Buna bakacağız. Şimdi bir makinemizi çalıştıralım. Şimdi ee, muhtemelen kirden dolayı mıdır nedir, tam rahat basamıyoruz. Şimdi söküp temizledikten sonra daha konforlu olacaktır. Şimdi bunun arkadaşlar arka filtresi de zor çıkıyor. Bir daha bir çalışalım. Bunun ayar düğmesi de çalışmıyor. Yani bayağı bir işimiz var. Şimdi şu arka tarafta zor çıkıyor. Şunun ön tarafında arkadaşlar şöyle bir filtre var. Bakın. Yani normalde burada sünger de olacak. Süngeri de koymamışlar. Bayağı bir olaylı bir olay var yani. Neyse, komple sökeceğiz. Şurası kırılmış. Sökeceğiz. Bakımını yapacağız. Şimdi şu arka tarafına bir bakalım. Burası böyle elle çıkmıyor. Normalde çıkması lazım da. Süpürge düşmüş de olabilir. Burası oynamış da olabilir. Burası kırılmış herhalde arkadaşlar. Şu arka taraf. Bunun kırılma nedenine geldiğimiz zaman içinden motorun altındaki sünger çıktı. Var bir şeyler var makinede ama tam anlam veremedim. Bakın şu arka filtresi tıkalı olduğu için bu ilk geldiğinde çekmiyordu. Çekmeme sebebi buradan hava geçmediği için arkadaşlar ee, rahat bir şekilde çekim yapılamıyordu. Ee, bunu çıkardık, baktık. Ee, ondan sonra ön tarafında da su çekildiği için şu süngerin de tıkalı olduğunu görmüştük. Ama şimdi sünger de yok. Ee, burası tıkalı olduğu için e, bu arka kapağı ittirerek şurayı kırmış. Bu bölgeyi. O yüzden takıyorsunuz. Daha sonrasında kolay çıkmıyor.
Ya bir yamukluk var da şimdi tamamen söktüğümüzü ortaya çıkacaktır. Şimdi bunun çözümüne gelelim. Gün gelir bunun motorunu değiştirme ihtiyacı olur sizin için. En azından size bir fikir verir. Ama şu kartı falan yapacağız. Şimdi, şimdi üst tarafa, rotayı üst tarafa çevirdik arkadaşlar. Bir bakalım burada ne var. Şu kilidiyle açma kapama düğmesi. Tamam, bunu ayırdık. Bakın. Şu parça kırıldığı için arkadaşlar ayar düğmesi dönemiyor. Dönemediği için de e, ayar yapamıyor. Onun tamirini yapacağız. Şunu bir kenara koyalım. Tam burada vidamız var. Şu vidamızı ve buradaki vidamızı sökelim. Burada çıkarırken biraz dikkatli olmanız lazım. Karta zarar verirseniz dönülmeyen sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi burayı söktükten sonra arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şurada ve şurada bir vida vardı. Bunları söktük. Hemen görünüyor zaten. Şimdi diğer bir vidamız şu, şurada bir vidamız var. Ee, şu üst kapağın çıkmasını tutan, çıkmasını engelleyen. Onu da sökelim. Onu sökünce yukarı doğru esniyor. Evet. Arkadaşlar biraz zorlamayla şu ön panel çıktı. Şu e, hava valfimiz, yani emniyet açan parça. Şunu kaybetmeyelim.
Şu parçamızı da kaybetmeyelim. Şimdi bunu söktükten sonra şu ön tarafta iki tane vidamız var. Bu vidamızı sökelim. Hı. Tamam. Bu iskeletimizi çıkardık. En önemli aşama buydu. Bunu çıkarttıktan sonra şurada vidamız var. Evet, burayı söktükten sonra muhtemelen plastik mi gelecek? Arkada iki tane vidası var. Arka kapağın hemen altında. Tam şurada. Ama o motorun kalkması için. Şimdi bizim için şurasının çıkması önemli. Şimdi bizi yanıltan kısım şu. Makinede bir yapışkan bir yer var. Yapışkan bir yer olduğu için o bizi çok yanıltıyor. Şimdi bakın bu parça da şöyle düştü. Ha. Evet, bakın şurada vidası var. Vidası olduğu için buradan çıkaramıyoruz. Yani burada ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bu üst taraftan başlayacağız sökmeye. Bu iki vidayı sökeceğiz. Ortadaki vidayı sökeceğiz. Bu dış kabını kaldıracağız. Vidalarını söküp. Bu dış kabını kaldırdıktan sonra zaten buradaki parçalar kolaylıkla geliyor. Şimdi videonun başında şöyle bir durum olmuş olabilir. Yarısı sökülmüş olabilir. Hani bir daha sizi boşuna izlettirmeyeyim diye en kısa yoldan gösteriyorum. Direkt sökümünü gösteriyorum. Şuradaki parça sökerken, yani ilk defa söktüğümüz için sökerken oradaki zaman kaybını bir daha harcamayın diye orayı kaldırmışımdır muhtemelen. Şuradaki şey de, şunu da çıkaralım bari. Çünkü sanki balya dökülmüş gibi. Şimdi üst kapağı kurtardık. Üst kapağı kurtardık da mecbur bunları sökeceğiz. Burada bir yapışkan bir şey var arkadaşlar. Muhtemelen balyaya çok benziyor. Niyeyse. Bunu sıcak suda çözeceğim.
Bunu üst taraftan sökmeye çalışırsanız muhtemelen kırarsınız. Çünkü adamlar ee, sökmek, sök, sökmemek üzere kurgulamışlar. Bunu anlayabiliyoruz. Niyetlerini belli etmişler yani. Şurada bakın şöyle tornavidaları sökerek yavaş yavaş itiyorum. Bunları iyicene temizleyeceğim. Bakın şu kısımda bir şey var ama tam anlamış değilim. Belki yağ da olabilir yani. Şimdi bu kısım böyle sökülüyor arkadaşlar. Buradan sonra motor kısmına gireceğiz. Şu parçamızı çıkardım. Kartımızı söktük. Şu motorun bağlantılarını çıkaralım. Bakın motor bağlantılarında e, motor diye yazar. E, bunu karıştırmayın. Ya da atlamayın. Şu borumuzu bir çıkaralım bakalım. Şimdi burada bir, bir vidamız var. İkinci vidamız. Şu derinlerde bir yerde üçüncü var. Onun için takviye lazım. Uzunluğunu uzun yapmışlar ki sökmeyelim diye ama Yanlış adamlarla oynuyorlar. Hı, yakaladım. Yıldızın üzeri dolmuş. Ee, iç boşluğu var ya, o da kabarmış. Ee, bu ekmek kızartma makinelerinde bir vida oluyor. Ee, o vidalardan zannettim. O vida olsaydı üzülürdüm çünkü açamazdım. Tornavidası yok. Çünkü sadece süpürge yaptığımız için ona göre malzeme var yani. Böyle ak- aksiyonlara gerek yok. Bunu şöyle alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bu kısmını yıkarız. Bu kısmını yıkayacağız. Şöyle alta alalım bakalım. Şimdi motor kısmına geldiğimiz zaman bakın makarayı sökerken şuna dikkat edin. Buradan zorlamayın. Bunu ters çevirin. Şu aşağıdan kurtardınız ya. Kurtardıktan sonra kolayca çıkıyor. Çünkü diğer türlü makaranın zemberek kısmını falan dağıtabilirsiniz. Sonra burada üç tane vidası var. Bu üç vidayı da sökerek şöyle motora erişebiliriz ve şu arkası, şu önü motorun. Şimdi şuna bakın, böyle bakın kum gibi dağılıyor, dökülüyor. Bunu söküp atın. Çünkü bir süre sonra kolektör kısmına sarar, yakmaya başlar. Sizin için sakıncalı olur. Bayağı kirlenmiş. Şurada bir de kolektör kısmı var bakın, siyah. Onu da temizleyeceğiz. Ondan sonra burada sökmeniz gereken başka bir şey yok. Bunu güzelce temizlersiniz. Yıkarsınız. Şunu atacağım. Kısımlar falan güzelce temizlenecek. Ee, süpürge kısmı böyle. Bunu bu şekilde dağıtabilirsiniz. Motor değiştireceğiniz zaman size sökümünü göstermiş olduk. E, daha sonra e, temizledikten sonra montajını da göstereceğim. E, montaj videosunu çekince de zaten bu videonun altına e, çektiğim videonun linkini atarım. E, bu video için beni izlediğiniz için teşekkür ederim.